Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız hepimize güzellikler getirsin. Evet, İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Sevgili İkizler, ee, bir yol, bir yol hazırlığınız mı var? Bir yola gitmek istiyorsunuz ya da işte bir davet almışsınız, o yola gitmek istiyorsunuz. E, ama e, sanki e, o yola e, sonradan e, dahil olacak, olacak biri var. Memnun olur musunuz, olmaz mısınız bilmiyorum ama bir kişi daha o yola dahil oluyor ve bir yola gidiyorsunuz sevgili ikizler. S harfi birisinden haber alacaksınız. Ee, sevineceğiniz bir haber geliyor. Neyse bu haber. Ee, bu arada bir yol var ama çatallaşmış yanlardan. Yani e, bir bu bir şey da olabilir. Bir e, bariz bir yol da olmayabilir. Hani böyle bir yolunuz var kafanızda, hayat yolu olabilir bu. Orada hep böyle bir e, şeyler var. Engeller mi var ya da işte e, bir türlü o düz yoldan gidemiyorsunuz. Sanki arada böyle hani sapıyor musunuz ya da bir şeyle ilgili hayalleriniz var. Yolunuzu kurmuşsunuz. Yani e, e, nasıl söyleyeyim? E, planınızı yapmışsınız ama hep böyle bir şeyler çıkıyor. Sonrasında hiç böyle e, şey yapmayın. E, nasıl söyleyeyim? E, mutsuz olmayın ve şey yapmayın. E, ümitsizliğe düşmeyin çünkü sonrasında açık bu yol. Yani bu niyetiniz neyse, yol dediğim e, bildiğimiz bir yol değil bu. Hayatınızda gideceğiniz bir yol bu. E, evet, pürüzler var, işte, işte sağlı solu bir takım engellemeler var ama sonrası açık. Sakın ümitsizliğe düşmeyin bence. Güzel gelişmeler olacak hayatınızda. Ve M ve A harfi çıkmış. Böyle birisinden haber alıyorsunuz. Ee, bir sizi çok seven, sizi koruyan birisi mi var ya da dua mı alıyorsunuz bilmiyorum. Güzel bir gelişme çıkmış. Ee, birinin bir e, ufak bir kaza olayı var. E, küçük bir şey atılacak, düşme olabilir, küçük bir trafikle ilgili bir şey olabilir. Böyle bir durumu var sanki. Esmer bir erkekten haber alıyorsunuz. Es, bu kişinin çok sıkıntısı var ama bir erkeğin sıkıntısı var bayağı. Bir şey boşa gidecek hayatınızda ya. Sanki böyle hani aa işte yaptım yaptım bak hiç hiç oldu falan diyeceksiniz. Böyle bir durum var.
Bazılarınız evlilikle ilgili problem yaşıyorsa bitirme kararı alabilir veya işte bir takım problemler çıkabilir veya işte e, bu kişiler evli olan kişiler, bu siz de olabilirsiniz, bir yakınınız da olabilir. Sanki böyle bir taraftan bir tarafın başka tarafa kaydığı, gönlünü ka- kaptırmış da olabilir. Yani bir taraftan bir, birisi böyle zaten sırtını dönmüş gidiyor gibi haneden, böyle bir durum var. Eee Böyle kambur gibi duran birisi var. Sanki böyle yaşlılıkla ilgili bir kamburluk değil. Böyle e, şey böyle duran birisi. Bu, bu duruşu böyle birisi. Bozuk yani. E, var mı ya, ya tanıdığınız mı bu kişi? Bunun sanki bir yola doğru yönlenmiş bu kişi. Hani e, başka bir yere mi taşınıyor, başka yere mi gidiyor, bir yerden ayrılıyormuş gibi sanki. Yani bu kişiyi böyle birileri yolcu edecek. Telefonda bir haber duyuyorsunuz, e, şaşıracaksınız. Bir yakınınızı kaybedebilirsiniz. Sanki böyle bir durum çıkmış. Hasta olan birisinin bir kaybı olabilir. Özel bir yere davet ediliyorsunuz. Belki bir nişan, söz, düğün gibi bir şey var ama e, çok istekli değilsiniz sanki oraya gitmeye ya. Hani e, buraya git gitmek istemediğiniz bir şey, bir yer ama sanki mecbursunuz gibi zorla gideceğiniz bir yer çıkmış. Sıkıntınız var. Neden öyle? Bazı konularda böyle çok hırs yapıyorsunuz ama işte bu olsun, bu olmadı, neden olmadı işte yani hani harekete geçiyor musunuz, geçmiyor musunuz bilmiyorum ama hani şey olmuyor bir türlü, e, gerçekleşmiyor mu ne, böyle bir sıkıntı var içinizde. Hırs yapmışsınız bazı şeyleri. Aslında oluruna bıraksanız belki daha iyi ve çabuk gerçekleşecek bazı şeyler.
Yabancı bir yer var. Yabancı bir ülke olabilir. Yabancı yabancı sanki böyle e, farklı bir veya böyle biriyle tanışabilirsiniz. Farklı birisi, yabancı ama yani e, size göre farklı olan birisiyle tanışacaksınız. Çok sıkılmışsınız. Bu sıkıntının sebebi diyorum ya, yani sanki bir şeyleri yapamamak, bir şeylerin hemen olmaması, aceleci mi davranıyorsunuz? Hani e, böyle bir sab- sabırsızlık mı var ya da işte e, sizinle ilgili değildir belki. Hani niye yapmıyorsun, niye yapmıyorsun? Yani biri başka biriyle ilgili de olabilir. İşte çocuğunuz olabilir, eşiniz olabilir. Hani böyle onun yapması gerekenler vardır ve yapmıyordur. Ona kızabilirsiniz. Belki çocuğunuzla ilgili bir sorumluluk almıyordur. Sanki böyle sıkıntı yapmışsınız. Olmuyor. Niye olmuyor? Hani böyle titizleniyorsunuz bir konuda. Niye konunuz bilmiyorum ama biraz onunla ilgili sıkıntı yapmışsınız. İçinizde yani oturmuş olan bir sıkıntı var. Yani e, belki de daha öncesine ait bir şeydir. E, ama atamadığınız bir şey var. Birine karşı bir haksızlık falan mı yaptınız? Onu mu düşünüyorsunuz bilmiyorum. O haksızlıktan dolayı da olabilir. Yani bir haksızlık yapmışsınız. Yani ne bileyim o, o kişiyi mi düşünüyorsunuz? E, haksızlık yaptı. Yani vicdan yapıyor olabilirsiniz sanki. Böyle bir durum da söz konusu. Kedi çıkmış. <laughs> Belki bir kedi mi alıyorsunuz acaba? Ee, çok iyi anlaştığınız birisi var. Çok e, çok yakın yakınınız olan birisi. Çok yakın arkadaşınız olabilir, akrabanızdan, ailenizden biri olabilir, kardeşiniz olabilir. Böyle biriyle oturup bir yerde konuşacaksınız, sohbet ediyorsunuz. Biraz sıkıntılarınızı bu kişiye anlatıyorsunuz galiba. Pek kimseye anlatamıyorsunuz belki ama böyle birkaç kişiden birisi bu. Bu kişiyle oturup konuşacaksınız. Böyle e, sakin bir yer, hani böyle bir büyük bir cadde üzerinde bir yer olabilir. E, nasıl açıklık bir alan ama böyle hani düzgün bir yer burası. Bur- burada o kişiyle konuşacaksınız ve e, biraz da olsun rahatlatacaksınız kendinizi. Böyle güzel e, hani size iyi gelecek bence bu kişi.
E, yuvarlak suratlı bir erkekten haber alacaksınız. Güzel bir haber. Güzel gelişmeler var. Yani o içinizdeki sıkıntı başka bir şey. Sanki kendinizle ilgili bir şey, kendi hayatınızla ilgili içsel bir şeyiniz belki de. Hani diyorum ya, bir takım hırslarınız olabilir ama haneniz temiz, güzel, e, tertemiz çıkmış. Hatta işte dediğim gibi e, biraz hani kendinizi iyi hissetmek için belki o kişiyle oturup bir yerde görüşüyorsunuz, konuşmalarınız var. E, yani bir de şöyle bir şey var. Sanki birinin size e, karşı bir ilgisi olduğunu öğreneceksiniz ya da duyacaksınız. Böyle bir şey var. Belki bu kişiyle oturuyorsunuzdur. Yani biriyle oturuyorsunuz, yani e, konuşuyorsunuz, sanki böyle dertleşeceksiniz bu kişiyle. Ama haneniz tertemiz, içsel bir şeyiniz var. Belki diyorum ya hırslarınız vardır. Belki hani pişmanlıklarınız vardır. Öyle bir şey. E, umarım güzel bir hafta olsun sizin için. Hoşça kalın.